Abonem var. Asla beni geçemeyeceksin abone sayesinde. <laughs> Geçeceğim, sen görürsün. İlk videomu kaydedeceğim. Hemen bilgisayarıma oturayım ve video çekmeye baş... Bilgisayarım nerede?
Aşkım bilgisayarını sattık.
Ya neden sattınız?
Ödememiz gereken borçlar vardı. Yan gelip yatıyorsun. Biz de senin eşyalarını satıp borçları kapattık.
Ya ben çalışırdım ama.
Bıktık bu yalanlarından be. Boşanma davası açacağım artık. Yan gelip yatıyorsun. Hiçbir işe yaramıyorsun ya.
Boşanma davası mı açacaksın?
Git kendine bir iş bul ve adam ol. Para kazan, eve para getir. Allah Allah. Borçları ben ödüyorum. Yemekleri ben yapıyorum. Sıkıldım artık.
Tamam aşkım tamam, merak etme, çok büyük bir YouTuber olacağım ve çok zengin olacağım. Sizin yüzünüzü kara çıkartmayacağım.
Ee, bana hayal satma, tamam mı? Ben bu yalanları çok duydum. Hadi yürü git şimdi.
Tamam tamam gidiyorum. Olamaz arkadaşlar. Eğer yeterince para kazanamazsam örümcek kız benden boşanacakmış. Boşanma davası açacakmış. Odamdaki her şeyi satmış. Sadece odamda yatak var. Ben şimdi ilk oyun videomu nasıl çekip YouTuber olacağım? Sanırım telefonumla video çekmek zorunda kalacağım. Hemen arkadaşlar telefonumu şöyle koyayım. Burada köylüleri trollersem belki abone kazandırır bu bana. Aa, orada bir köylü var. Şimdi onu trolleyeceğim arkadaşlar.
Osurdum yanlışlıkla.
Köylü ne kadar şapşalsın. Bu köylüler bayağı şapşal arkadaşlar.
Hamza Çocuğu.
Kamerayı nereye koysam anlamaz acaba. Kamerayı böyle gizli bir yere koymam lazım. Neyse şuraya koyayım bence. Evet, bu kamera bizi çekecek arkadaşlar. Kaydı başlattım. Şimdi onu kandıracağım. Ne yapabilirim? Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ferit. Bugün ilk videomu çekiyorum. Bugün şuradaki şapşal şapşal köylüyü kandıracağım arkadaşlar. İyi izleyin, kanala abone olun. Köylü köylü.
Ne oldu abi?
Şey, şu kuyuya girince on milyon tane zümrütün oluyormuş.
On milyon tane zümrüt mü?
Evet, dene gör istersen.
Tamam giriyorum.
Ama dibine kadar yüzmen lazım.
Tamam yüzüm.
Hadi bakalım gir kardeşim gir.
Vay canına. Hani nerede?
<laughs> Onu kandırdım. Kanalıma abone olun.
Ya, burada kaldım, yardım edin.
Woohoo! beş bin abonem oldu. Geliyorum Tarık, yaklaşıyorum sana. Ve YouTube platformu üzerinden üç yüz dolar kazandım. Vay be, şu paraya bakın. Gittikçe zengin oluyorum sanırım. Ha, beş bin aboneyle kendini zengin zanneden YouTuber. Önümden çekil. Ferrari'm geçemiyor. Hadi çekil bakalım. Hey, beni mi ezeceksin? Yayalara karşı saygılı ol. Aa, ne yapıyorsun? Yayanın üzerine sürülmez araba. Hadi git oğlum, ben zenginim, istediğim gibi sürerim. Bak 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 ahlaksız Tarık'a bak sen. Onu Ahmet abiye şikayet edeceğim arkadaşlar. Yayayım ve benim üzerime sürdü arabayı. Bu illegal. Aa, sen dur bakalım, sen dur. Ahmet abiye şimdi gidiyorum arkadaşlar. Şimdi Ahmet abiye gidiyorum ve gereken şikayetlerde bulun. Hı, bu ne? Hikmet P C mi? Burada ne satılıyor arkadaşlar? Ana!
Hoş geldin çocuğum, ben Hikmet. Hikmet P C, P C Hikmet'ten alınır. Hikmet bilgisayar, evinizin güvencesi.
Hikmet bilgisayar mı? Hoş bulduk abi. Tablet var, sandalye var, laptop var, bilgisayar var, monitör. Abi bunlar YouTuber olma eşyaları da değil mi?
Ha, sen YouTuber mı olacaksın? Ana, YouTuber olacaksın ha? Tamam, doğru adrestesin o zaman.
Evet, ben YouTuber olmak istiyorum. Oyuncu koltuğu, kulaklık, yatak, yatak ne alaka? PlayStation beş. Vay be, gerçekten profesyonel bir YouTuber olmam için gereken bütün eşyalar Hikmet P C'de bulunuyor.
Ne istiyorsun kardeşim, ben sana yardımcı olayım.
Abi ben bir bilgisayar, bir monitör, bir klavye, bir mikrofon istiyorum ama o kadar param yok. üç yüz dolara verir misin bana bunları?
Yürü git lan, dalga mı geçiyorsun?
Tamam abi, vermeyeceğini biliyordum zaten.
Ha, bak sana istersen şöyle iki yüz dolara bir tablet önerebilirim.
iki yüz dolara tablet mi? Abi ne yapayım tablette ya? Telefonla aynı şey zaten.
Olur mu öyle şey kardeşim? Tabletten oyun videosu çekebilirsin.
Oyun videosu mu? Evet ben peki bu benim abone sayımı arttırır mı? Ee, iyi bir YouTuber olur muyum?
Ben nereden bileyim oğlum, ben bilsem YouTuber olurdum zaten.
Doğru gerçi. Adam Hikmet P C. Hikmet YouTuber değil ki. <laughs>
Hadi kardeşim alıyorsan al, zamanımı çalma ya. Esnaf adamım ben, hadi ya.
Tamam ya, alıyorum alıyorum. Sen de Hikmet abine sinir bozuyorsun ya. Evet, Hikmet abiden bir tane tablet aldık arkadaşlar. Hikmet abi oyun videosu falan çekebilirsin dedi. Amacım buradaki bilgisayarı, monitörü, PlayStation beşi almak ve harika YouTuber olmak. Hatta laptop da alabilirim. Laptop'tan da güzel videolar çekebilirim. Vay bak bak böyle açılıp kapanıyor. Oğlum çok hoşuma gitti ya. Oğlum baksana çok iyi.
Ne yapıyorsun evladım, kovacağım seni he. Allah Allah. Laptopun kapağıyla kafası başım durma, bozulacak la.
Tamam Hikmet abi, deniyordum. Kalite kontrol yapıyordum, Allah Allah. Belki alacağım.
Alacağın zaman yap la dingil.
Of Hikmet abi sen de çok sıkıcısın, tamam be. Alacağım şeyi kontrol ediyorum işte. Hadi kolay gelsin.
Zaten beş bin abonem var. Be, abone kadar konuş kardeşim.
Ya bu ne sayımı nereden görüyorsun? Of Hikmet abi ya, bayağı sıkıcı çıktın sen de he. Huysuz Hikmet. Hemen şöyle yeni tabletimizle evimize girelim ve ilk videomuzu çekelim tabletimizden.
Hey hey buraya bak.
Ne oldu aşkım?
Aşkım deme bana.
Oo bunlar da neyin nesi? Ne yapıyorsun, burası fotokopici mi ya? Bunları niye masaya koydun?
Bunlar boşanma kağıtları Kamil. İmzalayacaksın bunu. Az önce boşanma avukatından geldim. Boşanıyoruz.
Ya biraz daha süre ver aşkım, ne olur bak para kazanacağım.
Yetti ya, şurama kadar geldi. Bak kağıtlar hazırlandı. Avukatla konuştum. İmzala hadi.
Ee, şu an yapmak istemiyorum. Bana biraz daha süre tanıman lazım, tamam mı? Bak çok zengin olacağım. Çok büyük bir YouTuber olacağım, göreceksin.
İmzalamıyorsun demek ki. Tamam tamam anlaşıldı. Ben tazminat davası açacağım.
Ya aşkım dur yapma, çok acele ediyorsun bazı Konularda. Zengin olacağım diyorum.
Ee, yeter be. Bana hayal satmandan bıktım artık. Bak dayanmayacaksın şimdi. Yürü git be.
Tamam aa, tamam. Lütfen vurma, tamam özür dilerim. Tamam aşkım, vurma vurma lütfen. Of neyse, iyi bir YouTuber olacağız arkadaşlar ya. Siz merak etmeyin abi. Umudunuzu kaybetmeyin. Hemen şöyle tabletimizi açalım. İlk videomuzu çekelim. Daha doğrusu ilk oyun videomuz. Bakalım hangi oyunlar var. Aha, Roblox var. Merhaba arkadaşlar, ben Ferit. Beni ilk videomdan hatırlıyorsunuzdur hepiniz. Keriz köylüyü kuyuya sokmuştum. Onu kandırmıştım kuyuda on bin zümrüt var diye. Ve buna çok gülmüştünüz. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün ilk oyun videom olan Roblox çekiyorum arkadaşlar. Sesim biraz kötü olabilir ya da oyun kasabilir. Beni mazur görün çünkü tabletten çekiyorum. Aa, tabletten mi çekiyorsun? Oğlum sen tam bir köylüsün. Bu Tarık'ın sesi ne oluyor? Aa, buradayım. Sen bu oyundan noobsun, ben burayım. Aa, git buradan. Beni aşağılamayı bırak, tamam mı? Mikrofonum bile berbat gerçekten de. Aa, beni aşağılıyor. Tarık defol git buradan, tamam mı? Mikrofonumu ve beni aşağılamayı bırak lütfen. Ben bu oyunda senden daha proyum. Ay daha noobsun. Hadi. Aa, hadi bakalım arkadaşlar, şöyle kemiklerimizi kırıyoruz. Amacımız bu arada beş milyon hatta altı milyon aboneye ulaşmak. Lütfen kanalımıza abone olun arkadaşlar. Hayır abone olmayın. O kanala abone olmayın. Benim kanalıma abone olun. En büyük kanal Tarık. Benim ekipmanlarım daha güzel. Benim videolarım daha kaliteli. Kapa çeneni Tarık. Benim de videolarım gittikçe kaliteli olacak. Aa, hayır olmayacak. Sen fakir YouTuber'sın. İşte bu. yüz bin abone olduk. Ve üç bin yüz dolar kazandık YouTube platformundan. Abi tamam ya, ben bu işi başardığımı hissediyorum. Tarık seni geçeceğim oğlum, görürsün. beş milyon abone benim için vız gelir turuz gider. Daha da gelişeceğim ve daha iyi bir YouTuber olacağım arkadaşlar. Aşkım.
Bir şey dedi mi öğretmen?
Dur bunu örümcek kıza söyleyeceğim.
Ha.
Aşkım bak ne kadar para kazandım YouTube'dan.
Öğretmen bir şey dedi mi?
Ne?
Niye sordun?
Bak döverim seni.
Okusaydın gitmedin ya.
Bak aşkım dur vurma. Bak şu paraları görüyor musun?
Yok Süleyman.
Bak bunları YouTube'dan kazandım.
Şey, raporunu verdin mi?
Sadece oyun videosu çekerek.
Vay.
Evet al bakalım oğlum, sana da harçlık.
Vay canına baba, YouTube'dan mı kazandın?
Evet YouTube'dan kazandım.
Hmm, aferin, başarılısın.
Aşkım bak, bana güvenmen gerektiğini söylemiştim.
Ama yine de bu lanet olası şeyi imzalayacaksın, tamam mı?
Hı, aşkım lütfen biraz daha şans ver bana.
İmzala dedim sana.
Tamam çok ufak bir işim var. Az sonra imzalasam olur mu?
Tamam, beş dakikan var.
Tamam beş dakika sonra imzalayacağım. Lütfen bana vurma. Evet şimdi Hikmet P C'ye gideceğim arkadaşlar ve daha güzel bilgisayarlar alacağım.
Ferit abi, Ferit abi bir tane fotoğraf çektirebilir miyiz?
Vay hayranı mısın demek ki?
Evet abi, senin şu köylüyü kandırdığın videoyu çok seviyorum.
Adamsın, hadi gel çektirelim. Yalnız o, o telefonda kamera yok ki. Nasıl çekeceksin?
He, ana unutmuşum ya.
Su koyayım mı?
Neyse abi sorun değil, senin telefondan çekilelim.
Al buradan.
İyi tamam gel benim telefondan çekinelim. Benim bir tane hayranım var Benim on binlerce. <laughs> Aa, geliyorum Tarık. Yetişiyorum sana. Sana bu lafları yedireceğim. Aynen öyle yedirirsin. Bozuk mikrofonla Roblox videonda mı yedireceksin? Tabletinden çektiğin o ezik videoyla mı? <laughs> Borç batağındasın oğlum. Eşim bile artık senden boşanmak istiyor. Bunu nereden biliyorsun? Ben bilirim oğlum. Aa, git önce evliliğini kurtar oğlum.
Babaanne, bir tane daha süt verebilir misin?
Kurtaracağım, sen merak etme, evliliğimi de kurtaracağım ve çok zengin bir YouTuber olacağım.
Yok ki.
Bu lafları yiyeceksin Tarık.
Hepsini mi içtin?
Aynen öyle, göreceğiz bakalım. <laughs>
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Ne demek kardeşim, sana ben bunu şöyle yollayayım. Tamam, mesajdan gönderdim fotoğrafımızı.
Bak ben bile su içiyorum.
Sağ olasın abi, seni çok seviyorum. Bir gün çok başarılı bir YouTuber olacaksın, buna inanıyorum.
Öyle mi? Vallahi sağ olasın.
Ay sen, seni kim izler be? <laughs> Sen kimsin oğlum?
Sus be, kapa çeneni.
Ya gerçekten de Ferit de izlenir mi be kardeşim?
Oğlum susun, sizi döverim he. Benim izleyici kitleme öyle şeyler söylemeyin. Bunlar işte arkadaşlar Tarık'ın izleyici kitlesi, Tarık'ın hayran kitlesi. Çok toksikler. Neyse ben kendimi daha da geliştireceğim ve bu toksikliklere aldanmayacağım. Hemen Hikmet bilgisayara gidelim.
Hoppa, dur bakalım, dur orada, nereye gidiyorsun?
Başkanım nereye gideyim? Bilgisayar almaya gidiyorum. İşimi geliştireceğim.
Sen para kazanmışsın, vergini verdin mi bakayım?
Ne? Vergimi şey...
Hop, nereye gidiyorsun öyle bilgisayar almaya? Önce vergini ödeyeceksin.
Başkanım ne olursunuz, ne kadar ödeyeceğim vergi? Yeni bilgisayar alıp yeni bir şeyler satın alıp işimi geliştirmem lazım.
Öde bakalım beş buçuk milyon dolar.
Ne? Ben o kadar kazanmadım ki.
Tamam tamam, öde bir şeyler o zaman, öde, ben ona göre söyleyeceğim.
Tamam ödeyeyim bir şeyler. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir şeyler yedi yüz. E, Buyurun başkanım.
yedi yüz mü? Fakire sadaka mı veriyorsun lan? Biraz daha ver.
Başkanım yani e, para kalmadı ya. Dur bari şöyle şöyle iki binimiz olsun. Ama başkanım başka param kalmadı, ne olursunuz.
He, iyi tamam, yeterli makul. Hadi şimdi yürü git. <laughs>
Olamaz arkadaşlar ya, kötü başkan geldi vergi aldı. Nerede yakaladı beni?
Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk Hikmet abi. O iki bin dolara neyin var?
Kör müsün? Git oku neyim olduğunu kendin gör.
Doğru söylüyorsun evet, kör değilim ki, okuyup öğrenebilirim sonuçta. Ne varmış laptop iki bin dolara. bir milyon dolara bilgisayar varmış, ben bin dolar zannettim. Monitör üç yüz bin dolar. Abi paralar ne? Paralar ne böyle arkadaşlar, çok pahalı.
Pahalıysa alışveriş yapma kardeşim. Hala hala burası ağlama duvarı mı? Yürü git şikayetini başka yerde getir ya. Benim fiyatlarım böyle. Ben ticaret yapıyorum.
Tamam pahalı derken sana bir şey söylemedik mi Hikmet abi? Sen de her şeyi üzerine alınmakta bir numarasın ya.
Bir numara değil, iki numarayım oğlum.
<laughs> Hikmet abi alem adamsın. Neyse laptop alacağım, param ona yetiyor. Selamünaleyküm haberci kardeş, hoş geldin.
Aleykümselam. Ben haberci köylü. Nasıl yardımcı olabilirim?
İşimiz basit. Feride hakkında yalan haber Çıkartacaksın.
Pekala. Birisi hakkında yalan haber çıkartmak çok kolay. Bu benim işim.
Harika. Hadi yürü git çıkart şimdi o zaman, bekliyorum.
Parayı veren düdüğü çalar Tarık kardeş. İlk önce parayı alayım.
Abi altı yüz haber çıkartacağım. Ne parası?
Kolaysa sen çıkar o zaman kardeşim. Hadi ben gidiyorum.
Tamam tamam dur gitme, tamam tamam anlaştık abi, al al param burada.
Aferin. Tamam yeterli.
Güzel bir haber yap ama tamam mı? Bütün abonelere silinsin. Herkes ondan nefret etsin.
Sen onu bana bırak kardeş.
Sana güveniyorum, hadi bakalım. Allah Allah, eve gelene kadar yetmiş bir bin dört yüz aboneye düştüm. Niye oğlum? Hayda, abone sayım düşüyor. Oğlum kırk bin aboneye düştüm. Ne oluyor oğlum, abonelerim nereye gidiyor? Ya niye abonelikten çıkıyorsunuz? Ne yaptım ben size?
He, sen bir Ferit hayranına tokat attın.
Ben bir Ferit hayranına tokat mı attım? Nasıl yani?
Seni adam saydık ve kanalını takip ettik. Videolarını izledik o kadar. Ama sen de hırt çıktın.
Aa, oğlum sen niye Ferit hayranına şiddet uyguluyorsun? Niye tokat attın? Ya ben hiçbir hayranıma tokat atmadım. Yalan söyleme. O kadar senden fotoğraf çektirmek istemiş, tokat atmışsın. Hakkımda yalan haberler mi çıktı yoksa? Yemin ediyorum böyle bir şey yapmadım.
Yürü git lan, bir daha senin kanalını takip etmeyeceğiz. Zaten videoları kaka gibi kaka gibi aynı.
Evet videoları kaka gibi.
Çok şükür elhamdülillah.
<laughs> Olamaz. Sizin sanki abonenize ihtiyacım var.
Bugün de doyduk.
Abone olmuyorsunuz olmayın be bana. Ben yeni aboneler kazanırım kendime. <laughs> Abone kaybettin. İşte sen böyle bir noobsun. Noob YouTuber. Tarık kesin arkamdan bir iş çevirdim biliyorum. Bu köyleri kandırdın. Ben hiçbir hayranıma tokat atmadım. Zaten Ferit ailesi videoyu izlerken gördü. Böyle bir şey yaşandı mı arkadaşlar? Hadi bay bay, ben Ferrari'mle gazlamaya gidiyorum. Sana mutluluklar fakir YouTuber. Sen göreceksin Tarık kim fakir kim zengin oldum. kırk bin aboneye düşmüş olabilirim ama küllerimden doğacağım arkadaşlar. Tarık kesin hakkımda yalan bir şeyler yaptı. Ben bundan eminim. Yoksa ben niye böyle abone kaybettim? Ben böyle bir şey yapmadım. Kimseye tokat atmadım. Ben kimseye şiddet göstermem bir kere, tamam mı? Hele ki takipçilerime asla asla yani böyle bir şey yapmam. Beni kandırıyorlar arkadaşlar. Neyse hemen ilk oyuncu videomuzu çekelim şöyle. Daha doğrusu ikinci oyun videomuz.
Allah Allah. Güç zehirlenmesi yaşıyor bu çocuk. Başka bir açıklaması olamaz. Tabii abonesi hızlı bir şekilde arttı. Ondan sonra güç zehirlenmesi yaşadı. Bak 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 nasıl da tokat atmış hayranına. Ya boş ver oğlum, bir tane fotoğraf çektirecek yani. Bir fotoğrafında lafı yapılır mı ya? Allah Allah. Bunu Ferit'ten hiç beklemezdim. Gerçekten çok değişmiş. Aşırı kibirli bir hale gelmiş.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sağdan soldan çıkan videoları izleyip beni izlemeye devam edebilirsiniz. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.